Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Magic Chess oynayacağım. Lancelot aldım alandan. En kolay bununla kazanabiliyorum ya. Cidden biraz kolsuz <laughs> şey dizilimi bu. <laughs> Ne yapayım abi, diğerleri gelmiyor. Özellikle bu oynadığım kutsama şeyinde en iyi bununla gidiyor. Çünkü Saber ya da Hayabusa'ya basıyorum. Yani kılıç ustası gelmezse Mecha geliyor. Yine işinize yarıyor, anladınız mı? O yüzden en temizi bu. Mecha geldi. Güzel. Tertemiz. Şimdi buradan ne alınabilir? İlham alınabilir. Taşlaştır alınabilir. Taşlaştır alacağım. Şunu şu arkadaşa vereceğim. İlk turdan kaybetmeye lüzum yok. Şöyle kapışalım. Rahat bir şekilde kazanamayabilirim yalnız. İki tane Veil sakat da. Yalnız o Veil kime atacak? Saber'a atacak. Güzel. İyi. Hatta, ama belli olmaz dediğim gibi. Her şey olabilir. Derken galiba kazandık. Hayabusa'cığım şimdi bir ulti patlattı mı? Bum bum. Gerçi süper kahramanları var. O Chu şimdi benim çocuğu kesmesin. Kesemedi. Hop. Vollow. Güzel. Okey. Temiz win. Buradan alacağımız bir şey yok gibi. Gibi gibi. Hoş geldin. Hoş geldin. Yani şimdi kaybetme zamanı. Açıkçası şanslı başladım arkadaşlar. Şimdi bunu <laughs> es geçmeyelim. Az önce mesela oynadım bir tur daha. Bakın şu kutu var ya, en son gelecek, iki tur sonra gelecek kutudan tam tamına 1, 2, 3 tane geçtim. O dördüncü turun başında size yemin ediyorum Hayabusa'm hala bir seviyeydi ve sadece bir tane Hayabusa buldum. Yani ikinci bile gelmemişti yani, düşünün. Şimdi daha ilk turdan Hayabusa ile Saber'ı 2 level yapmış olacağım. Muhteşem bir şans. Hayabusa da bir sinerji yerse win geldi demektir. Oh. Aslında bir sonraki turda yesin diye bir tane Hayabusa'yı ortada bırakıp şey yapabilirdik ya. Neyse dur bakalım. Güzel. Şimdi iki tane böyle. Bu turda kime vereceğiz biliyor musunuz? Hayabusa'ya vereceğiz. Saber'a zaten veremiyoruz. Hayabusa'ya verip en kötü Mecha Çağ'dan faydalanırız. Mecha Çağ kolaylıkla level atlatıyor oluruz yani. Çok sorun yaşamayız devamında. Buradan alacağımız bir şey yok gibi de şimdi kılıç ustasının arkasına ne koyacağız? Mecha Çağ bir şey daha lazım. Ama ne? Ama ne abi? Gelecek sinerjiyi bir bilsek bir sinerji yakalarız çünkü illaki bir yerde. Ona göre bir dizilim yapar. O gelen sinerjiyi de Hayabusa'ya patlatır. Hayabusa'ya oyun taşıtırız ve belki de Ling'e. Bir de umarım şu an arenadan bir Ling bulabilirim.
Bulamazsam bir de üzerine kılıç ustası yemezse ki ben de bu şans olduktan sonra kesin yiyecek. İzleyin. <laughs> Hadi be. <laughs> Tutmadı totem. Link var mı? Link yok. Çukur. 2 item. 2 itemi alabiliriz. Alamadık. O zaman umutsuzluğu alacağız. Başka bir şey almaya gerek yok. Kar sopası alınabilirdi ama sevmiyorum. <sighs> Güzel uykum var. Hop. Hiç şey gelmedi. Şimdi şu bir, şu iki, şu üç. Bir tane şundan basıp bir tane de öylesine önde dursun diye şu Akai kardeşimizi alıp bir tane de şunu alıp şöyle bir bekletelim. Bunlar satılacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi bu elde de kesin Lancelot uğraştıracak belli oldu. Izdırap çektirecek bize. Son gelen güncellemede birazcık oyunla oynamışlar. Gelmiyor. Harbi gelmiyor. Çok esnedim, kusura bakmayın ya. Hayabusa umarım militel ulti atmazsın. Çok iyisin. Tamam. Temiz win. Güzel. Hadi abisi öl. Bir sinerji lazım ama o sinerjiyi nereden nasıl yakalayacağız bilmiyorum. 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 Hadi bakalım. Yok mu bir katot matot atman? Atmaz mı? Direkt mekaçı altı yaparız. Bekleyelim. Kutsama yüzdem de şu an 5 nedir abi? Bu ne demek biliyor musunuz? İmkansız <laughs> demek yani bir nevi. İmkansızın da imkansızı demek. Depresyondayım. Unutuldum. Aklıma bu geldi birdenbire neyse. Paranoid de yengeden ayrılmış. Instagram'da, pardon, YouTube'da bize iş yapıyor ya. Vay paranoid ya. Keseriz herhalde. Easy. Easy peasy. Bu turdan sonra level alacağız.
Ervahı ezelden levhi kal. Hoppa. Hoppa. Hop. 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 Gelmeyecek gibi. Hala buradan kaldırıp yerine koyabileceğim iki tane kahraman var. Biri Leslie'nin bir tanesi, diğeri Akai. Yani Mecha Çağı sinerjisi bu kadar ballı gelmişken aslında yeni bir sinerji mi dahil etsek ortaya ya? Şuradan bir ayna atsana kankam. Haydi. Yüzde kaç kutsamamız var? 11. Çöp. Atmıyor artık galiba ya. Son belki de 10 eldir hiç atmadı. Kaldırmışlardır belki de. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Hop. Hocam bak. Harbi bozuşacağız, haberin olsun. Gerçekten bak. Bir şey yemedi. Evet, bekleyelim bakalım arkadaşlar. Elbet gelecek güzel günler. 2, 4, 5, 6. %10. Ne yakalayabiliriz? Beatrix yakalayabiliriz en iyi ihtimalle. Öyle gözüküyor. Şimdi Hayabusa'm oraya bir ulti atacak. Bak şimdi. Bak. Bam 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 bam. Güzel. Kılıç ustam açık değil. Açık olsa oyun bitmiş de. Şu eleman niye 100 altında hala ya? 100 puanda ne dizmiş? Muhafız dizmiş. Doğru dizmiş. Neyse, benim için uzun vadede pek tehlike olacağını sanmıyorum. Saber abimize görev veririz, o iş halleder orada. Hop. Güzel. Para harcamayacağım arkadaşlar. Para harcamayacağım. Şimdi buradan 12-13 altın falan alacağım. Sonra 41 olacak. Hemen bir tık daha level atlatacağım. Level almamız lazım ki kahramanlarımızı yakalayabilirim. Hala Link eksiğimiz var. Belki bir Lancelot gelse bir tur daha 3 olur ama yıldız kutsama yer ama onun da garantisi yok. Kutsama yiyeceğinin garantisi yok. Kutsama yese bile kılıç ustasının yiyeceğinin garantisi yok. Bu arkadaşı da keseriz gibi ama dövüşçü biraz sakattır. Es geçmemekte fayda var.
Hadi bakalım. Bir tanesi stun yedi. Ayvayı da yedi. Hayabusa multiyi patlattı fakat kılıç ustam açık olmadığı için maalesef yeterli değil. Bir de stun yedi üzerine. Bir ulti daha attı ama sanmıyorum kurtarabileceğini ya. Evet, sağlık olsun. Kılıç ustası bekliyoruz hala. Güzel kardeşim. Kaç altın verecek? Dedik ya hani 12-13 altın falan alacağız diye. Ondan oldu herhalde bunlar. Teşekkürler. 38, 18, 20. Bam. Ne koyacağım? Hiçbir şey. Şöyle şurada dursun bunlar. Acaba. Ama gerçi Ayaz umutsuzluğu Lancelot'a mı versem diye düşündüm bir anlık da. Saçma olur ya. Hocam hadi bak yap şu güzelliğini. Ver bir şeyler artık ki biz de yolumuza bakalım yani. Oyuna güzel başlattın sonra canımızı okudun sen de. Hadi. Güzel, arkadan doğa ruhuna fokus attı benim turşular. Orada hop güzel. Güzel tamam. Belli olmaz bu arada. Kazanamayabilirim. Kazanırım. Çok iyi. Hadi abisi de bu elemanın... Abi uzun vadede şu an zehir çok güçlü bu arada. Gerçekten çok güçlü. Bulması biraz sıkıntı işte zehiri de. Bazen çok güzel denk geliyor ama bazen de cidden adamın canını okuyor yani. Gelmiyor babam, gelmiyor. Evet, yine saçımla uğraştım. Bir tel saçım geldi elime. Allah'ım ortada link var. Bu arada link değil, yıldız seviyeyi alırsam onu alırım. Gitti, sağlık olsun. Ver şunu. Ver artık. Canımızı okudun be. Ne bekliyorsun saatlerdir? Aa. Oo. Aman tanrım. Hop ne yedi? Kılıç ustası yedi. Hop ne yedi? Hiçbir şey yemedi. Hop. Hop. Beatrix yok aslında, hasara verebiliriz. Hı? Sen bana ver yine. Bunu nereye koyacağız? Allah aşkına Argus'u şu an kaldırtmayın bana. Önde tanklayacak hiçbir şey yok. Hele dur bir turu atlatak da sonra düşünürüz. Kazanırız zaten. Arkadakiler hiçbir şey atamayacaklar. Yetenek metenek. Hop. Gatot da iyi hasar çıkarttı mı bakayım. Aslanım benim 6K vurmuş. Koçum koçum.
Kazandık ya. Kazandık kazandık. Güzel. Patlat oğlum ultini. Patlat ultini aslan parçam. Güzel. Şimdi Mekaça'dan feragat edemeyiz. Ama şu an bir level atlatırsak da çok altın kaybederiz uzun vadede. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Aa, bir dakika. Ha, şu varmış. Pardon. Şimdi gördüm. Sorry, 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 sorry. Para harcayalım artık be. Merhaba. <gasps> Lan oğlum elim çarptı Beatrix. Volo! Volo! Neyse güzel. Birazdan bir şey daha level alacak. Gördünüz mü? Bak Lancelot'um hala bir seviye. Abo. Gerçi los alma şansım yok ya. Mümkün değil. Mümkün değil yani. <laughs> Çok güçlenmişler. Uzun vadede yine bir şeyler lazım şu an buraya. Hala koyabileceğim minimum 2 tane kahraman var. Ne yapayım onu? Bir sinerji yakalasam o sinerjiye göre hemen düzenleyeceğim bir şeyleri. Şimdi Saber'ım 3 olur. 3 olunca oradan bir şey kaldırma ihtimalim... Tacım düştü. Tacım. Tacım düştü, tacım. Adım Yunus. Mahlasım Sago. İkincisi Kafkef. Üçüncüsü Küheylan. Evliya Rap. Arkası yarın. Çukur koysak bir tane saldırı hızı için yeterli değil. Hocam buradan bir tane mesela ne at biliyor musun? Bir silahşör at, örnek veriyorum. Ben hemen oraya 2-3 tane daha silahşörü bir şekilde koyayım. Onun da her şeyini, varını yoğunu hemen linge basayım. Yani nişancıyla Kadiye atarsam mesela hiçbir işime yaramaz diyecekken Kadiye ile adalet attı. Sen olsun güzel kardeşim. Senin olsun. Senin olsun. Adalet işimize yarar mı? Yaramaz. Bu sefer alacağımız bir şey var mı? Yok. Argus kasmak lüzumsuz. Level atlatabiliriz. Ya da birazcık para harcayabiliriz. Hop. Hayatımın en yanlış kararını vermişim galiba. Yok, doğru karar.
Bekletebilirim. Şimdi alırım çünkü diğer tur belki bir şey gelirse. Hem Gatut hem Ling'in şu an 2 level olma ihtimali var. Ya biri kesin 2 oldu da aynayla beraber. Şu anda da basmayalım. %13 çok düşük bir oran. Bekleyelim birazcık. Önceki tura bir tık göre bir tık daha güçlendik şu anda. Lancelot'umuz da 2 oldu. Bir bakalım şimdi neler olacak. Ayaz ve umutsuzluğu var Karina'nın. Birazcık tehlikeli bir oyun. Ayrıca bak eleman Freya'ya nişancı mişancı bir şeyler vermiş. Bu elemanı hemen elemezsek 2 tur sonra canımızı okur. <laughs> Hoş. <laughs> Kaybol. Kaybol. Freya'lar tehlike abi. Hop. Gelmedi. Para harcama zamanı. Hop. Gelmedi. Sağlık olsun diyerekten şu arkadaşı şuna basıyoruz. Sonra varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi Ling'e emanet ediyoruz. Şunu şuraya alıyoruz. Buradan atabileceğimiz ne var? Lancelot'u daha kasmayız. Şunu da şuraya alalım. <coughs> Daha doğrusu kasamayız. Daha doğru olur. Şimdi bekleyelim. Hadi bakalım. Link. Sendeki itemler hiç kimsede yok aslanım, haberin olsun. Yani bir Link'e verilebilecek en iyi itemleri verdim. Ona göre işini yapıyorsun. Oraya bir ulti patlatıyorsun. Yok ediyorsun. Bu kadar. Aferin. Aferin. Kaç K vurmuşsun? Saber daha fazla vurmuş. O nasıl yaşandı lan? <laughs> Ha? O nasıl yaşandı? Saber'a bir şey mi verdik biz? You. Bak kardeşim. Level almam gerekiyor. Neyse bu turu atlatalım. Yenilsek de olur. O yüzden çok problem değil yani. Şu an para harcamak istemiyorum. Ama bir yandan da şunu düşünüyorum. Buraya ekstradan bir şey daha dizmem lazım. Ama ne? Onu bilmiyorum. Seviye 7. Bir tık daha sonra bir tık daha 2 tane daha kahraman alma şansımız var. Üzerine bir tane de şu şeyden alsak alandan 3 tane daha kahraman koyabilme hakkımız var ama onu alamayız büyük ihtimalle. Link'cim tüm yük sana kaldı, haberin olsun. Tamamen şakasız söylüyorum bunu ama sen o işi halledecek bir şerefe sahipsin. Sana güveniyoruz. Link. Link sen bayağı şerefsizmişsin abi. Sen niye enerji dolduramadın? Ha? Yok, elimden düştü de. Sen niye enerji dolduramadın? Vay arkadaş. Yakıştı mı? Kaç kişi kalmışız? 4, 3 kapasite. Kapasiteyi alırlar. 2 tane çıkacaktır. Yıldız düşürmeyi hemen ver. Aldı bile şerefsiz ya. Ver kapasiteyi bari.
İki tane bir şey koyup o sinerjiyi devreye sokabileceğimiz bir şeyler kullanalım. Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi kaldırılabilecek hiçbir şey yok. Ne koyalım? Bence çukur ve savaşçı tarzı bir şey atılabilir arkadaşlar. Şunu kesinlikle bir koy. Şunu bir geliştir. Öylesine şunu da bir at. Tam Terizla buldum oradan şimdi. Terizla'yı kullanacağım. Üf. Beatrix. Kes şunu. Heh. Güzel. Kardeşim kendine çok iyi bak. Seninle oyun oynadığım için çok memnun oldum. Allah'a emanetsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere derken adam elenmedi. Hatta beni kesiyor. Elenmedi. Elenmez. Aa, elendi lan. Bay bay. Bye. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu alacağım 1. Şu arkadaşı şuradan çıkartıp şunu şuraya alacağım 2. Sinerjiyi şuna basacağım 3. Savaşçı devreye girdi 4. Buradan kaldırılıp yerine koyulabilecek bir tane şu arkadaşımız var. Şu arkadaşımız yerine bir tane ne koyabiliriz diye düşünüyorum. Fakat aklıma da pek bir şey gelmiyor. Şunu sat, şunu sat, şunu sat. Şunu da koyabilirim. Sonra bir tur bekleyebilirim. Bekleyebilirim. Savaşçıyı belki 6 yapabilirim. Pek mümkün gözükmüyorsa da her şey olabilir. Link iş yap. Hadi Link'im. Çok güzel. Link'im parçaladı orayı. Bu arkadaş yenildi. Bu arkadaş da yenildi mi acaba? Fre'ye 3 yapmış. Evet. Rakibimiz belli oldu arkadaşlar. Hemen bir şeyler lazım buraya. Ama ne? Ne yapsak yeneriz. Hayabusa'nın ancak ve ancak 3 olması lazım. Koçum bak. Arkadaşlar azıcık müsaade edin, ben şu yaratıkla bir şey konuşacağım. Bak abisi. Bizim bu oyunda bir geçmişimiz var şimdi, tamam mı? Sen buradan bana adam gibi bir tane astro güç sinerjisi atıyorsun, tamam mı? Atıyorsun. Ben ona gidiyorum, Link'e veriyorum. Link oyunu taşıyor. Bu kadar. Bak, tartışmaya açık bir konu bile değil. Konu kapanmıştır. Sen bana astro gücü atıyorsun. Ben de oyunu kazanıp kanalıma atıyorum. Duydun mu? Kar sopası. Şunu ver. Allah hiçbir şey atmamış. <laughs> Allah seni kahrı perişan eylemesin değil mi? Para harcama zamanı. Merhaba. Güzel. At bakalım.
Şunların hepsini bir yapsam var ya. Arabayı boş ver. Merhaba. Merhaba. Yemedi. Yemedi, yemedi, yemedi. Belki bir ihtimal be. Patrick sen oradan bayağı iş yaparsın bu arada, yanlışlıkla da olsa. Hı? Geri kalan da artık yani Freya'yı kesmek kalır ama pek ölecek gibi de gözükmüyor arkadaşımız. Çok güçlenmiş yahu. O yıldız düşürmelerden birini alsaydım hayatımda birçok şey yoluna gidebilirdi. Gerçekten giderdi. Bunu nasıl keseceğiz? Bunu nasıl keseceğiz? Lan arabayı sattık, 2 tane araba verdi ya. İstemiyorum kardeşim. Hadi güzel. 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 Ne yedi? Aha. Abi ne diyorsun ya? Şunu şunu yer değiştiririm. Şuraya da şunu atarım. Bunu şuna veririm. Sonra bekleriz ne olacak diye. Hiç planda olmayan bir şey oldu. Doğa ruhun var ya, direkt counter'ı Saber ya. Net yani. Direkt bir şey yok ediyor abi. Bak hiç aklımızda yoktu mesela. Bir anda ne aldık? Gatot'un benim 1 level mi 2 level mi? 2 level'sa satacağım direkt şunu. 1 level'mış. Hocam buraya koyabileceğim tek bir şey var. O da kapasite alırsam olur. Kapasite almazsam olacak bir şey değil. Ne yazık ki. Bu arada şu saldırı hızını şu arkadaşa verelim. Ben buradan hala bir tane şey bekliyorum bu arada. Şunu satalım. 2 tane Hayabusa bekliyorum. 2 Hayabusa gelirse bir şeyler olabilir. Çok merak ediyorum. Şu adamla bir tur daha kapışalım. Ne olacak? Gerçi bu sefer Beatrix yok. Ha, yine aynısı geldi. <laughs> Kardeşim hakkını helal et. Aha Saber çok yanlış yere fokus attı bu arada. Bu el her şey olabilir. Ama Lancelot da parçaladı orayı. Şunu izleyelim ya. Abi yok Freya. Freya mahvediyor. Hı? Freya mahvediyor abi.
Tek şansım var. Buradan yıldız almam lazım. Bak tek şansım. İkinci bir şansım yok. Eğer yıldız düşürme gelirse kazandım. Gelmezse yapacağım hiçbir şey yok. Üzgünüm. Hop. Gelmedi. Ne alacağım bilmiyorum. Süper kahraman Kadya. Yine şunu alıp bari Gatot'u 3 2 level yapalım. Ne yapalım? Bir kitap da gelseydi bari Gatot'a verirdik. Gençler, Hayabusa'nın level alması lazım. Ne diyorsun ya? Lancelot ne hasar çıkartıyor? 7.5. Şöyle bir yer değiştirsek. Şunu şuna versek. Şunu şuna versek. Bir ihtimal. Yani başka da hiçbir şey gelmiyor aklıma. Gerçekten gelmiyor artık. Ha, zor rakiple kapışıyoruz. Beatrix hadi. Hadi aslanım. Bilseydim bu arada harbi mana düşürme yerine şeye verirdim yani. Hasara verirdim. Yok abi hepsini kesiyor. Freya düşmüyor yani, ne yapayım? Düşüremiyorum. Gavur çarı. Çok da yavaş vuruyor. Biri gitti. Birazdan ben de gideceğim. Kazanamam bunu ya. Şu an bir tane Lancelot'umuz var değil mi? Evet. Kurtuluşumuz Hayabusa'da. Tek kurtuluş al işte. Verecek mi? Vermez. Niye versin ki? Hoş geldin. Lan. Bekleyelim. Abi Freya. Yok abi kesilmiyorlar ya. Freya baksana. Dana gibi dana dana. Dana gibiler ya. Abi adam bir tane Freya'ya oyun taşıttırdı da yani. Normal olan da o aslında. Elendim mi? Kıl payı da. Ne değişecek ki hayatımda? Hayabusa 2 olursa bir ihtimal diyeceğim ama yine kazanamam ya. Yine. Bakın tek bir yolu var. Tek bir yolu.
Bir tane dövüşçü atması ve benim o dövüşçüyü Beatrix'e vermem. Başka hiçbir yolu yok. Sıfır. Hayabusa 3 olsa falan da kesemez yani. Bütün her şeye gidip Hayabusa'ya bassam yine kesemez. Bu arada Link gerçekten beklenilen performansı göstermiyor. Ve kalbimi kırıyor yani. Oyun da ne uzadı be. Kaçıncı tur acaba bu? Aha verdi Link. Ver bakayım. Ama bir de kitap vermen lazımdı ki. Bir anlamı olsun moruk. Hangisinin fiziksel saldırısı daha fazla? Şunu ver abi, hiç oyalanma. Şunu şuna ver. Şunu şunu değiştir. Taş taşları şuna ver. Şöyle şunları çek. Şu şurada kalsın. Şu şurada. Şu şurada. Şu şurada. Yemin ediyorum ne Hayabusa'ymış. İzliyoruz arkadaşlar. İzliyoruz. Tek çaremiz dövüşçü. Teresa canını okudu oranında. Bir tane Freya kaldı. Stun yer misin? <laughs> Hayvan ya. Hayvan. Bir bak, bir tane stun yemedi, görüyor musun şerefsizliği? <laughs> Abi bak, yapabileceğim en zeki hamleyi yaptım.
The darkness has gone.
Daha üstü yok yani. Şu dizilime daha üstüne koyabileceğim hiçbir şey yok. <laughs> Freya abi, gerçekten Freya yani. Tek bir ihtimal vardı. Yani böyle bir rakiple karşı karşıya kalacağımı bilseydim 6 mecha çağı yapınca hasar arttırmaya verirdim. Öyle olsaydı kazanabilirdim. Ama böyle Freya'ya mana düşürme hiçbir işe yaramıyor. Diğerleri de zaten çöp abi, direkt erip gidiyor. Bir tek o kaldı yani. Vay arkadaş. Sağlık olsun. Güzel maçtı, o yüzden atacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Kaç tur oynamışız? 26 tur oynamışız. Bayağı oynadık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanaldaki en uzun Magic Chess videosu oldu galiba. Allah'a emanet olun. Bir dahakine bu kahraman değiştireceğim bir ya. Tarzla gireceğim.